Merhaba sevgili terazi ve yükselen burcu terazi olanlar. Aralık ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. Güneş 21 Aralık'a kadar Yay burcunda ve haritanızın 3. ev alanında transitini sürdürüyor olacak. Merkür de bu alanda. 4 Aralık'ta 12 derece Yay burcunda burada bir güneş tutulması olacak arkadaşlar. Dolayısıyla bu güneş tutulması ile birlikte oldukça hareketli bir dönem başlıyor sizin için. Gerek zihinsel olarak gerek seyahat anlamında hareketli bir dönem. Yeni bir seyahate çıkma kararı alabilirsiniz ya da kardeşinizle bir seyahate çıkabilirsiniz. Bazıları yeni bir ticari anlaşma yapabilir bu dönemde ya da bazıları kitap yazmaya karar verebilir ya da bir blog açmak ya da yaptığınız işleri internet üzerinden pazarlamaya başlamak için oldukça uygun, etkili bir dönem olacak. Yine dediğim gibi kardeşiniz belki bir yurt dışına taşınma kararı alabilir ya da farklı bir şehre taşınma kararı da alabilir. Onların hayatında bir takım gelişmeler söz konusu olabilir. Şimdi tutulmanın hemen akabinde 13 Aralık'ta da Mars Yay burcuna geçiş yapıyor. Tutulmanın olduğu alana ve Mars burada 24 Ocak'a kadar kalacak. Dolayısıyla bütün enerjinizi, eforunuzu kardeşlerinizle ilgili konularla ilgilenmeye başlayacaksınız. Belki onun bir sağlık sorunu olacak ya da başka bir sorun olacak. Belki onunla ilgilenmeniz gerekecek. Onun için bir mücadele etmeniz gerekebilir. Ya da bir seyahate çıkmanız gerekebilir. Çok fazla seyahat edebilirsiniz o dönem. Şimdi Mars'ın 3. ev transitiyle birlikte arkadaşlar 14 Aralık'ta ve 29 Aralık'ta lütfen trafikte biraz dikkatli olalım. Daha sakin kalmaya özen gösterelim. 14 Aralık ve 29 Aralık bu tarihler önemli. Şimdi bu biraz daha böyle agresif olabiliriz, daha sinirli olabiliriz, daha gergin olabiliriz. Düşünce olarak çabuk öfkelenebiliriz. Zihnimiz daha böyle karışık olabilir bu süreçte. Merkür de çünkü Yay burcunda ve zararlı konumda. Biraz sakin kalmaya özen gösterelim. 13 Aralık'a geldiğimizde Merkür Oğlak burcuna geçiş yapıyor. Haritanızın 4. ev alanına. Dolayısıyla evle, aileyle ilgili konular yoğunlaşıyor. Ve Venüs de burada zaten. Venüs de 18 Aralık ile 30 Ocak 2022 tarihleri arasında 4. evinizde geri hareket edecek. Yani haritanızın 4. evinde retro yapacak Venüs arkadaşlar. Bu yaklaşık 43 günlük bir süreç. Şimdi bu 43 günlük süreç içerisinde lütfen ev almak, ev satmak, taşınmakla ilgili konuları erteleyin. Doğum haritanızda Venüs retro değilse, düz hareket ediyorsa arkadaşlar, bu işte ev alma, ev satma, taşınma, kiralama veya işte eve yeni eşya almak gibi konuları lütfen 30 Ocak 2022 sonrasına erteleyin. Eğer Venüs'üm retro diyorsanız, şimdi onun açılarının iyi olması lazım ayrıca. Yani Venüs'ünüz retrodur, işte Boğa burcundadır, Oğlak burcundadır, toprak grubu burçlardaysa ve iyi açıları varsa evet bu dönem sizin için ev almak, ev satmak, taşınmak, kiralamak Eve yeni eşya almak için uygun ama çoğunluğu Venüs retro olmadığı için bu uyarıyı yapmak zorundayım arkadaşlar. Bir de bu retro ile ilgili şunu söyleyeyim. En son 21 Aralık 2013'te Venüs bu alanda gerilemiş. 21 Aralık 2013 ile 1 Şubat 2014 tarihleri arasında evle ilgili neler oldu? Bunu bir düşünün. Benzer etkiler tekrar bu Venüs gerilemesinde hayatınıza girebilir. Birebir aynısı olmayabilir. Çünkü açılar, dereceler farklı. Ama benzer etkileri tekrar yaşayabilirsiniz. Dediğim gibi çoğunluğu Venüs retro değil. Ev alma, ev satma, taşınma, kiralama, işte eve yeni eşya almak gibi konularda yenilik yapmak için hiç uygun değil. Bunu dediğim gibi 30 Ocak sonrasına, 30 Ocak 2022 sonrasına ertelemekte fayda var. Şimdi 19 Aralık'a geldiğimizde ise 27 derece İkizler Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek haritanızın 9. ev alanında. Şimdi bu dolunayla birlikte arkadaşlar bazıları bir seyahate çıkma kararı alabilir. Ya da bir seyahate çıktıysanız dolunay zamanı seyahatiniz bitebilir, tamamlanabilir. Ya da bir eğitim alıyorsunuz, eğitiminiz bitebilir, tamamlanabilir. Ya da eğitim vermeye karar verebilirsiniz. Mesela öğretmensiniz, bu dönem eğitim vermeye karar verebilirsiniz dolunayla birlikte. Ki 27 derece İkizler Burcu'ndaki gezegen, sabit yıldız pardon, 27, 28, 29'da hatta Betelgeuse olumlu bir sabit yıldızdır. Şimdi her ne kadar dolunayın açıları <laughs> biraz sert olsa da Jüpiter'den destek var arkadaşlar. Şimdi bu dolunayla birlikte yine 9. evdeki dolunayla birlikte yurt dışı ile bağlantılı işler, yurt dışı seyahatleri, işte yurt dışında master yapmak, eğitim almak, yüksek lisans yapmak bunlar için oldukça uygun bir dönem. Belki bunları yapmaya karar verebilirsiniz. İşte örneğin bir hayatınızda hukuksal bir konunuz var, bir davanız var, dolunay civarı belki bu tamamlanabilir, sonuçlanabilir arkadaşlar. Yine yurt dışında yaşayan akrabalarınızla ilgili belki bir takım gelişmeler olabilir. Ya da işte sizin belki bir pasaport işleminiz, işte vize işleminiz, vatandaşlık işleminiz belki sonuçlanabilir dolunayla birlikte. Ya da tam tersi başvurmaya karar verebilirsiniz. Bu şekilde de olabilir dolunayın etkisiyle. Yine bir takım yurt dışı ile bağlantılı ticari anlaşmalar, sözleşmelerde belki bir bitiş, sonlanma yaşanabilir. Ya da işte eşinizin akrabalarıyla ilgili bir takım gelişmeler olabilir. Ya da işte yurt dışında yaşayan akrabalarınız varsa onlarla ilgili haberler alabilirsiniz. Onların hayatında gelişmeler olabilir. Ya da torunlarınızın eğitim hayatıyla ilgili bir takım gelişmeler olabilir. Öğrenciyseniz belki de sınavlarınız bitebilir örneğin bu dönem arkadaşlar.
Ya da sınavlarınız başlayabilir. Sınavlarınızın başladığı bir dönem de olabilir bu süreç. Şimdi 21 Aralık'a geldiğimizde ise Güneş Oğlak Burcu'na geçiş yapıyor. Haritanızın 4. evine. Şimdi Merkür buradaydı. Venüs de burada geriliyordu. Güneş de buraya geçince artık odak noktanız iyice böyle ailevi konular, işte ebeveynler, aile büyükleri, ev almak, ev satmak, taşınmak, kiralama, bu konulara odaklanacaksınız. Ama Venüs burada gerilediği için lütfen bu konularla ilgili adım atmayın arkadaşlar. Demin de söylediğim gibi 30 Ocak'tan sonra harekete geçin. Bu dönem riskli. Çünkü bu dönem yapılan her şeyden sonradan pişman olabilirsiniz. Hata edebilirsiniz, kayıp yaşayabilirsiniz. Bu uyarıyı yapayım. Doğum haritanızda ancak Venüs'ünüzün retro olması ve açılarının iyi olması lazım ki bunları yaptığınız zaman fayda göresiniz. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. 23 Aralık'a geldiğimizde ise ay düğümleri burç değiştiriyor. Kuzey ay düğümü Boğa burcuna, haritanızın 9. ev alanına geçiş yapıyor. Kuzey ay düğümü haritanızın 8. ev alanına geçiş yapıyor. Güney ay düğümü Akrep haritanızın 2. ev alanına geçiş yapıyor. Yani 8 ve 2. ev aksında bir hareketlilik başlıyor. Parasal konular, gelirler, giderler, bütçeyle ilgili konular aktive oluyor ve bu önümüzdeki 1,5 yıl boyunca bu alandan güneş ve ay tutulmaları bu alanda yaşayacaksınız. Bu konular ön plana çıkıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir taraftan Kuzey Ay düğümünün Boğa burcuna geçmesiyle arkadaşlar eşten gelen gelirler, varsa iş ortağınızdan gelirler, varsa ekstra gelirleriniz, ekstra kazançlarınız ya da varsa aileden gelen destekler adına güzel, şanslı bir dönem ya da ödemelerinizi daha rahat yapacağınız bir dönem de olabilir. Ama bir yandan Güney Ay düğümünün Akrep burcuna geçmesi haritanızın ikinci ev alanına. Burada da parasal konularla ilgili bir takım geçmişten gelen unutulan konular tekrar gündeme gelebilir. İşte unutulan vergi borcu, sigorta borcu, nafaka borcu vesaire. Bunlarla belki biraz ilgilenmek durumunda da kalabilirsiniz. Bunlarla ilgili detayları 2022 burç yorumları videomda anlatacağım arkadaşlar. Şimdi 24 Aralık'a geldiğimizde ise Satürn'ün Uranüs'te yapacağı bir sert açı var. Bu açının ilki 17 Şubat, ikincisi 15 Haziran'da gerçekleşti. Şimdi üçüncüsü 24 Aralık'ta ama etkileri Aralık'ın ilk haftası başladı. Ve 2022 yılında da bu devam edecek arkadaşlar. Yani ara ara devam edecek bu etkiler. Şimdi bu sizin 5 ve 8. ev alanlarınızda gerçekleşecek. Dolayısıyla çocuğunuz varsa çocuklarınızla ilgili böyle bir ani beklenmedik bir masraf gündeme gelebilir. Hiç hesapta olmayan Ya da işte çocuğunuz yok. Örneğin bir eşiniz, sevgiliniz vesaireniz var. Belki onun kendi içinde bir takım güvensizlikle ilgili sorunları, kriz yaratabilir aniden. Bunlara dikkat edin. Biraz sakin kalmaya özen gösterin arkadaşlar. 29 Aralık'a geldiğimizde ise Jüpiter Balık burcuna geçiş yapacak. Haritanızın 6. ev alanına gerek iş gerek sağlıkla ilgili konularda güzel etkilerin başladığı bir dönem olacak sizin için. Detaylarını 2022 burç yorumları videomda anlatacağım arkadaşlar. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.